Kavgalar, bu kavgaları nasıl yöneteceğiz? Bu çatışmaları nasıl yöneteceğiz? Bunların aşamaları var. İlk aşamada normal bir münakaşaysa, yani birbirlerine fiziksel sözler, psikolojik şiddet göstermiyorlarsa müdahale etmeyeceğiz. Görmezden geleceğiz. Onların kendi kendilerine bu anlaşmazlığı çözmelerinin onlara güzel bir deneyim kazandıracağını düşüneceğiz. Yani gerçekten çocuk, hani dedik ya, kardeş rekabetinin, bu kardeşler arasındaki problemlerin olumluya evrilebilecek bir tarafı var mıdır diye. Çocuk aslında bu çatışmaları çözerek, bu problemleri çözerek uzlaşmayı öğreniyor. O yüzden buna izin vermek gerekiyor. İlk aşamada hemen müdahale etmiyoruz. Eğer baktık işler kızışıyor, bir böyle birbirlerine zarar vermeye başladılar. Bu noktada önce her zamanki gibi ilk adım ne yapıyoruz? Duyguları görüyoruz ve duygularını ifade ediyoruz. Önce ilk adım her zaman bu. Yani bunu bütün problemlerinizde düşünebilirsiniz çocuklarınızla ilgili. Önce duygusunu görüyoruz. Evet, ikiniz de birbirinize kızmış görünüyorsunuz, öfkeli görünüyorsunuz şeklinde duygularını anlayıp kabul etmek bile onları bir noktada yatıştırıyor. Çocukların bakış açılarını yansıtıyoruz birbirimize. Evet Ayşe, senin açından olay böyle, işte Ali senin açından da olay böyle. Birbirlerinin bakış açılarını yansıtıyoruz ve sorunu saygılı bir şekilde tanımlıyoruz. Yani bunun için mi kavga ediyorsunuz, bu kadar basit şey için mi bu hale geldiniz, işte kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz diye kızmayacağız yani. Onların arasındaki probleme de saygı göstermemiz gerekiyor. Evet, e, şu an yaşadığınız zor bir durum şeklinde o, o problemin de problem olduğunu, onlar açısından problem olduğunu kabul edeceğiz. Sonraki aşamada da bunu kendilerinin çözebileceğine dair e, onlara güvendiğimizi söyleyeceğiz. Evet, zor bir durum ama bunu ben sizin ikinizin halledebileceğinizi düşünüyorum deyip oradan ayrılacağız. İkinci aşamada da bu şekilde. Üçüncü aşamada da hani tehlike çanları artık çalmaya başladı, kavga mı ediyorlar, oyun mu oynuyorlar, böyle çok anlayamıyorsak bu noktada da yine eğer bundan rahatsız oluyorsak bu rahatsızlığımızı dile getirebiliriz. Ve dördüncü aşamada da gerçekten artık böyle birbirlerine saç saça baş başa girme noktasındalarsa, yetişkin müdahalesi şartsa eğer, ne gördüğümüzü tarif ediyoruz ilk aşamada. Birbirlerine çok kızgın ve birbirlerine zarar vermek üzere olan iki tane çocuk görüyorum ve birlikte olmalarının sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Şu an birlikte olmanız güvenli değil. Ee, bir mola vermeye ihtiyacınız var. İşte sen odana, sen de başka bir yerde sakinleşin şeklinde müdahalede bulunuyoruz son aşamada. Ee, eğer kendi başlarına çözemezler, rehberlik yapabiliriz. Bir toplantı düzenleyebiliriz. Yine ilk aşamada çocuğun duygularını ve endişelerini yazıp sesli bir şekilde okuyoruz. Bu ne yapıyor? Duygularını yatıştıran bir şey oluyor. Sonrasında da birbirlerinin iddialarını çürütmeleri için zaman veriyoruz onlara. Yani hayır o bana böyle yapmıştı, hayır sen başlatmıştın, hayır önce o benim işte boyamı almıştı falan gibi. Bunları da yine boşaltmaları için, bunları ifade etmeleri için zaman harcıyoruz.
Sonraki aşamada da yani önce ne yaptık? Duyguyu gördük, boşalttık. Şimdi son aşamada çözüme geliyoruz. Ve bu çözümü direkt biz onlara sunmuyoruz. Yine onların çözüm üretmesine teşvik ediyoruz. Evet, herkesten çözüm önerisi bekliyorum deyip onların çözüm üretmelerini bekliyoruz. Hani size saçma da gelse, yapılamayacak gibi de olsa asıl mesele orada çocuğun çözüm üretme kapasitesinin, bu becerisinin gelişmesi. O yüzden e, bütün çözüm önerilerini size mantıksız da gelse, yanlış da gelse yazıyoruz. Son aşamada işte biz bir değerlendirmede bulunup hangi çözümler yapılabilir, hangileri yapılamaz bir karar verip birlikte durum takibi yapıyoruz. Temelde müdahale etmemeye çalışıyoruz. Çünkü onların sorun çözme becerilerini geliştirmelerini istiyoruz. Yani sürekli biz onlara sorunu çözüp ellerine hazır bir şekilde verirsek sorun çözme becerisi gelişmiyor çocuğun. E, o yüzden müdahale etmemeye çalışıyoruz. Müdahale etmemiz gerektiğinde de yine de topu böyle en kısa sürede yine onlara devretmeye çalışıyoruz. Yani önce mesela zarar veren bir davranış varsa durdurup yine bakalım nasıl çözebiliriz diye yine onlara devretmeye çalışıyoruz.